Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz her hafta bir çekilişimiz var. Bu haftaki çekiliş videomuz dolar yükseliyor, Bitcoin çöküyor, hedefler neresi adlı video arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz, altına bir tane yorum yapıyorsunuz ve önümüzdeki hafta canlı yayında kazananları ne yapıyoruz? Çekiyoruz sevgili dostlar. Yine e, tüm analizleri nerede paylaşıyoruz? Twitter adresimiz var, Para Havadis adlı bir Twitter adresimiz var. Burada anlık olarak e, önemli kripto para haberlerini, analizleri ve videoları paylaşıyoruz. Yine sizin sorularınıza cevap verdiğimiz Para Havadis adlı Telegram grubumuz var. Burada da sorduğunuz sorulara düzenli bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Yine kanalımızın diğer avantajlarından biri sürekli airdrop ve whitelist paylaşması. Airdrop'lar biliyorsunuz bir tane form var. Dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevini yapıyorsunuz. Ücretsiz şekilde çekilişlere katılıyorsunuz. Whitelist'te aklınıza yatan projeleri ön satıştan alma imkanınız oluyor sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, airdrop anlatacağım. Airdrop'a geçelim istiyorsanız. Galaxy Finance diye bir finans e, token'ı var arkadaşlar. Normal stake yapabileceğiniz, al sat yapabileceğiniz kendine ait bir D E X borsası. Bu D E X borsasının bir airdrop'u var arkadaşlar. O airdrop'u paylaşacağım. E, şuradaki sayacı takip edeceksiniz. Buradaki sayaç bitmeden önce ne yapmanız lazım? Başvuru yapmanız lazım arkadaşlar. beş ayın dokuzunda başlamış. Ayın on dokuzunda bitecek arkadaşlar. Standart görevler var. O standart görevleri yapacağız. E, toplam on bin dolarlık havuz var arkadaşlar. on bin dolarlık havuzdan ne yapacaklar? Dağıtım yapacaklar. E, işte bir sosyal medya hesabına ihtiyacınız var giriş yapmanız için. E, Twitter ve benzeri yerleri de takip edeceğiz. İstiyorsanız sırayla beraber yapalım. Galaxy'nin Twitter adresini beğeneceğiz. Yine retweet var. Onu retweet diyeceğiz. Telegram grubuna falan katılacağız arkadaşlar. Görevler basit bir şekilde. Yani piyasanın e, sıkıntılı olduğu bu süreçlerde böyle airdroplardan üç beş hiç olmazsa harçlığınızı çıkarabilin diye e, bu airdrop videolarına yine ağırlık vereceğim. Son zamanlarda biraz hafifletmiştik airdrop videolarını. Lakin e, tekrar ne yapmamaya karar verdim? E, hızlandırmaya karar verdim. E, cüzdan numarası istiyor. B E P yirmi istediği için MetaMask cüzdanı bizim işimizi görür arkadaşlar. Şöyle MetaMask cüzdanımızı ne yapıyoruz? Alıyoruz. MetaMask cüzdanınız yoksa MetaMask cüzdanı nasıl kurulur? Nasıl böyle Chrome eklenti yapılır?
Onlarla ilgili tüm detayları görebileceğiniz e, videomuz var arkadaşlar. Şöyle continue deyip yapıştırıyoruz. Şöyle linkini aşağıya bırakacağım. MetaMask nedir, nasıl kurulur falan ile ilgili detaylı video burada mevcut. E, her gün tıklarsanız da daha çok çekiliş hakkına sahip olacaksınız arkadaşlar. Kısaca böyle, aklınıza takılan bir şey varsa videonun altında e, yazabilirsiniz. E, kazananları Twitter adreslerinden duyuru şeklinde yayınlayacaklar arkadaşlar. E, genelde cüzdana gönderiyorlar ama belki ek görev yapmak isteyebilirler arkadaşlar. E, size herhangi bir şuraya bağlan, şuraya ödeme yap diyen varsa bunlar sahtekar da inanmayın. Ne yapın arkadaşlar? E, bu bir airdrop videosu, herhangi bir para ödemiyorsunuz. Ona göre aklınızda bulunsun sevgili dostlar.